Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Rüya'nın okul alışverişini tamamladık.
Ben direkt başlıyorum. Çok heyecanlıyım.
Arkadaşlar inanılmaz şeyler aldık. Gördüğünüz gibi çok renkli.
Arkadaşlar ben en çok bunu merak ediyorum.
Hepsine bakacağız onların. Şimdi öncelikle neler aldığımızı, şimdi neler aldık öncelikle ona bakacağız, tamam mı?
İlk ben açabilir miyim?
Rüyacığım bu renkli fon kartonun senin. Ondan sonracığıma fotokopi kağıdı rengarenk, bakar mısınız arkadaşlar renklere? Mor var. Ay moruna bayıldım gerçekten. Pembeler, sarılar, yeşiller çok güzel değil mi anneciğim?
Evet.
Ondan sonra arkadaşlar Rüya'nın bu seneki okul kitapları.
Anne ne?
Birinci sınıf Türkçe.
Anne neyle başlayalım arkadaşlarımıza?
Birinci sınıf ne?
İlk arkadaşlarımıza neyle başlayalım?
Neyle başlayalım? İşte başladık anneciğim, kitaplarını gösteriyoruz.
Onu demiyorum, açmaya.
Hayat bilgisi, matematik, Türkçe ve müzik. Bir tane de birinci sınıflar için arkadaş kitabı.
Açmaya başlayalım.
Dur anneciğim dur, önce nelerimiz var bir bakalım. Ve de Rüya'nın Süper Sister yazılı kalem kutusu.
Arkadaşlar haberiniz olsun, ben hala hastayım.
Evet arkadaşlar, Rüya'nın hastalığı tam olarak geçmedi. Renkli Eva. Aa Rüya, biz bunu simsiz almışız. Anneciğim senin için fark eder mi? Etmez değil mi? Ama renkli yani, bak içinde her renk var zaten. Önemli olan renkli olması değil mi anneciğim? Arkadaşlar fosforlu kalemlere bakar mısınız?
Ama ben denedim bir kere.
Rengarenk. Hı hı. Güzel yazıyorlar mı?
Yani ilk geldiğimizde denemiştik ya.
Hı hı. Ben hatırlamıyorum.
Kalemleri. Ben denedim onları ama.
Tahta kalemi beyaz tahta için.
Çok iyi boyamıyor onlar.
Aa bunlar güzel boyamıyor mu? Bunlar boyama için değil zaten. Yazıların üstünü falan çizmek için daha çok. Ondan sonra renkli keçeli kalemlerimiz.
Yani daha çok böyle...
Rüya şu pembe olan ne?
Anne biliyor musun benim bir süper gücüm var.
Neymiş anneciğim süper gücü?
Normalde bunlar çok sert oluyor ya, ben bunu kırabilirim.
Evet. <gasps> Ay dur. Aa, aa kırılmadı ama yamulmuş.
<laughs> Yamuluyor.
Annem yamultma. Düz çizgiler çizeceksin onunla.
Açayım mı?
Sulu boyana bakalım. Burada sulu boyan varmış.
Açıyorum.
Aç bakalım anneciğim onu.
Açıyorum.
Burada sulu boyası var Rüya'nın. Kalem tıraşı. Bu neydi ya? Ne diye geçiyordu? Ahşap çubuk değil, başka bir şey. Neyse unuttum. Bunun renklisi olmalıydı Rüya, yok mu?
Bakalım. Yok şurada. Heh, burada.
Var mı? Heh, listemizde vardı çünkü, onu da ver. Heh. Renkli. Ya bir şey söyleyeceğim. Renkli varken insan niye bunu istesin ki? Şu çok daha eğlenceli bir şey değil mi sence de?
Bak.
Pembe. Ay çok güzelmiş. Pembesi de çok güzel. Aa arkadaşlar ben böyle bir şey daha önce hiç görmemiş olabilirim. İlkokul resimli Türkçe sözlük. Görüyor musunuz?
Anne, kilim.
İçinde her şey var.
O çok ağırmış.
Kilim mi? Anneciğim halı kilim işine girmiyoruz.
Ağırmış.
Ne kilimi?
Bak.
Ha, kil. Evet, kil de istemiş öğretmenin. <gasps> Arkadaşlar işte bu benim eskiden tanıdığım bir şey. Bunlar bizim zamanımızda da vardı. Biz de matematiği bunlarla öğrendik.
Şimdi ay.
Çubuklar, fasulyeler. Bunları açma anneciğim şimdilik. Kapalı kalsın ki kaybolmasınlar.
İlk devam edelim mi bununla?
Bununla devam edelim. Aç bakalım onu. Bunun ne olduğunu bilen var mı? Ben ilk defa duydum. İlk defa aldım.
Ben açayım bakayım mı?
Aç. Arkadaşlar bu neyi biliyor musunuz? Bilenler lütfen yorumlara yazsınlar.
Anne dur, benim bir tane bir şey.
Ben söylüyorum bunun ne olduğunu. Simetri aynası. Ben daha önce böyle bir şey duymamıştım arkadaşlar.
Aa, her şey kırmızı.
Simetri aynasını daha önce duyan var mı aranızda? Yoksa siz de benim gibi hiç duymadınız mı?
Seni kırmızı görüyorum bakın arkadaşlar.
Yorumlarda yazın arkadaşlar. Hoşça kalın.